Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese merhaba değerli izleyenler. Rusya'nın Ukrayna'nın doğusunda Donbas'ta bulunan iki ayrılıkçı bölgeyi bağımsız cumhuriyet olarak tanımasıyla tırmanan gerginlik devam ediyor. Rusya dün akşam saatlerinde Rusya Cumhurbaşkanı Putin'in bir açıklaması sonrasında ortalık biraz daha gerildi diyebiliriz. Çünkü şimdi Donbas bölgesinden bahsediyoruz. Yine haritalarımızla meseleyi konuşalım. Önce şu haritayla başlayalım. Ukrayna'nın genelini gösteren harita. Rusya şu pembe e, renkli olan yer, pembe boyalı olan yer. E, Rusya, başkent Kiev burada. Donbas bölgesi ülkenin güneydoğusunda şu iki bölge. E, şurada Ukrayna il haritalarında görüyoruz. Bakın Donetsk ve Lugansk illerinden oluşuyor Donbas dediğimiz bölge. Yine başkent Kiev buradaysa Donbas bölgesi de burada. E, şurada da bu haritada da Donbas'ı daha net görüyoruz. Donetsk ve Lugansk illerinden oluşuyor. Şimdi bu Donbas bölgesinin üçte ikilik kısmı, yani Donbas'ın üçte ikisi Ukrayna hükümetinin denetiminde, üçte birlik kısmı ise ayrılıkçıların denetimi altında. Yani ayrılıkçılar bütün Donbas'a hakim durumda değil. Fakat e, mesele şuydu. Rusya Cumhurbaşkanı Putin önceki akşam, evvelki akşam e, bu Donbas'taki ayrılıkçı yönetimleri bağımsız devlet olarak tanıdı. Ama nasıl tanıdı? Yani bunları bu ayrılıkçıların ayrılıkçıları mevcut şu anda kontrol ettikleri bölge itibariyle mi tanıdı? Yoksa o ayrılıkçıları bütün Donbas'ın hakimi olarak, bütün Donbas'ın meşru hakimi olarak mı tanıdı? Bu konu epey tartışılıyordu. Rusya Dışişleri Bakanlığı'ndan ve bazı Rus milletvekillerinden ilk başta açıklama gelmişti. Şu anda mevcut sınırları çerçevesinde tanıdığına ilişkin açıklama, e, o şekilde açıklama yapılmıştı. Fakat daha sonra Kremlin'den başka yönde açıklamalar geldi ve bu konudaki kafa karışıklığına dün akşam saatlerinde Rusya Cumhurbaşkanı Putin noktayı koydu. Dedi ki biz onları kendi anayasalarında sınırları ne şekilde belirtiyorlarsa ona göre tanıyoruz dedi. Ve söz konusu bu hani sözde cumhuriyetlerin anayasalarında da bunlar kendilerini bütün Donbas bölgesinin meşru yöneticisi olarak kabul ediyor, ediyor, ediyor ve Rusya da bunu tanımış oldu. Bu ne anlama geliyor? Donbas'ın üçte ikisi henüz Ukrayna hükümetinin denetimi altında olduğu için ve Donbas bölgesi içinde Ukrayna'nın e, önemli Azak Deniz kıyısındaki önemli liman şehri olan Mariupol bulunuyor. E, ve e, Donbas valisi, daha önceden de konuşmuştuk, e, pardon Donetsk valisi e, Don, e, şey, Donetsk şehir merkezine giremediği için, çünkü il merkezi ayrılıkçıların denetiminde, Mariupol kentinde bulunuyor. Ve Mariupol'ün bir özelliği de değerli izleyenler, bakın Mariupol şurada bulunuyor.
Ve şurada da bu arada Rusya'nın sekiz yıl önce ele geçirdiği Kırım Yarımadası'nı görüyoruz. Burası da Rusya toprakları. Şimdi Mariupol'ün bir önemi de şu. Birincisi Ukrayna'nın Azak Deniz kıyısındaki önemli bir sahil şeridi. Yani Rusya yarın öbür gün buraya bu çerçevede bir operasyon düzenleyebilir. Çünkü orada bulunan Ukrayna kuvvetlerine siz şu anda Donbas'ı işgal ediyorsunuz. Siz ayrılık, yani e, uyduruyorum işte Donetsk Halk Cumhuriyeti'nin meşru topraklarını işgal ediyorsunuz diyebilir oradaki Ukrayna güvenlik güçlerine. Ve zaten değerli izleyenler şunu söyleyelim. Rusya ile Ukrayna arasında ufak çaplı bir çatışmanın, yani genel bir Rusların Kiev'i istilası değil de Rusların bölgesel nitelikli bir e, operasyon düzenleyeceği iddiası her kış ve her ilkbaharda gündeme gelirdi. Yani e, denirdi ki bu şey olduğu için Rusların ele geçirdiği Kırım Yarımadası burasının Rusya ile Rus topraklarıyla doğrudan kara bağlantısı olmadığı için Ukraynalı askeri uzmanlar her ilkbahar başlarında veya kış sonlarında derlerdi ki Rusya şuradan harekete geçerek Mariupol'ü ele geçirecek ve şöyle Azak Deniz kıyısından ilerleyerek Kırım Yarımadası'yla kara bağlantısını sağlayacak denirdi. Bu e, Putin'in e, bu Donbas'taki yönetimleri şu ellerinde tuttukları üçte birlik toprakla değil de ayrılıkçıları bütün Donbas'ın, yani Ukrayna'nın elindeki toprakların da e, sahibi olarak tanıması e, bu tarz bir operasyona da bir yerde kapıyı aralamış oldu. Putin bunu yapar mı yapmaz mı bilmiyoruz fakat bu şekilde kapıyı aralamış oldu. Gerilimi artıran bir diğer gelişme değerli izleyenler, Rusya Ukrayna'daki e, diplomatlarını çekmeye başladığını açıkladı. E, Rusya ile Ukrayna arasında sekiz yıldan beri fiilen savaş hali bulunmasına rağmen iki e, ülkenin e, diplomatları, konsoloslukları, e, büyükelçilikleri faaliyette. Gerçi Rus e, diplomatlarının sayısı iki bin on dörtten bu yana epey düştü. Fakat hala faaliyet halindeydi. Rus Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada dendi ki bizim e, Ukrayna'daki diplomatlarımızı biz can güvenliğinden endişe ediyoruz. O nedenle bunları e, tahliye ediyoruz e, dediler. Ve e, şunu hatırlatalım. Rusya iki bin on dörtte Kırım Yarımadası'nı ele geçirdiği zaman bile iki ülkenin diplomatik temsilcilikleri varlıklarını sürdürmüştü. Şimdi dolayısıyla daha da gergin bir sürece girildi. Onun dışında Ukrayna Dışişleri Bakanlığı Rusya'da bulunan Ukrayna vatandaşlarına çağrı yaptı. Rusya'yı derhal terk etmeleri konusunda. Bu da bir diğer önemli gelişme ve şu saatlerde Rusya Ukrayna'da bulunan e, Kiev'deki e, temsilciliğini ayrıca tahliye ediyor. Onun dışında Odessa'dan haber geldi. Rusya'nın Odessa'daki e, büyükelçiliğinde e, e, pardon konsolosluğundan dumanların çıktığı ve e, oradaki görevlilerin bazı evrakları yaktığına ilişkin haberler geldi. Dolayısıyla şu anda yani büyük bir savaş çıkıyor demiyoruz. Fakat e, sürecin gerginleştiğini söyleyebiliriz. Bu arada Putin her şeye rağmen kendince bir e, yine açık kapı bırakıyor ve e, Putin dün akşam bir açıklama daha yapmıştı ve şunu söylemişti. Krizin yatışmasının demişti üç tane şartı var. Bunlardan birincisi Ukrayna'nın NATO üye, Ukrayna NATO üyeliğinden vazgeçecek. Eğer NATO NATO örgütü ve batılı ülkeler biz Ukrayna'yı almayacağız demeyi kendilerine yediremiyorsa bunu Ukrayna söylesin. Ben NATO'ya girmekten vazgeçiyorum desin demişti. Bir bu. İkincisi Ukrayna'nın silahlandırılması. Üçüncüsü ise Kırım Yarımadası'nın Rusya'ya ait olduğunun tanınması. Bu şekilde Ruslar, Rusya şartlar öne sürdü. Bu şunu gösteriyor. Rusya her şeye rağmen Donbas'ta böyle bir adım atmış olmasına rağmen yine kendi istediği şartlarda bir uzlaşmayı hesaplıyor. Yani e, yine bir şekilde pazarlık, uzlaşma peşinde. Fakat işin bir de diğer tarafı var. Bu öne sürdüğü şartlar, hele özellikle Kırım'la ilgili söyledikleri hiç kolay kolay kabul edilebilecek cinsten bir şart e, değil. Bakalım acaba bunu kabul ettirmek için Rusya gerilimi daha da mı yükseltecek? Bunları, bu gelişmeleri izleyeceğiz. Fakat tekrar ediyorum, büyük bir savaş riski şu an itibariyle halen düşük görünüyor. Gerçi Ukrayna parlamentosu bugün ülkede olağanüstü hal konusunu görüşecek. Bakalım bu karar kabul edilebilir. Ülke genelinde olağanüstü hal ilan edilmesi kararı. Fakat bunu sıkı yönetimle karıştırmayalım. Bu karar ne getirecek, neleri içeriyor onu da bir sonraki videomuzda konuşacağız. Sizlerle gelişmeleri paylaşmaya ben devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Gelişmeleri en yakın bir kaynaktan takip edin. Hepinize savaştan uzak, barış dolu güzel günler diliyorum.